Sözelci ve eşit ağırlıkçılar tarih nasıl çalışacağına değineceğiz. Bu videoyu düzgün bir şekilde sonuna kadar izleyin. Tarihle ilgili aklınızda hiçbir soru işareti kalmayacak ve ben tarihi full veya full'e yakın yapacağınızı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar tarih çalışırken ne yapacağız? Birincisi video izleyeceğiz. Arkadaşlar burada video nasıl izlenir bakın ondan bahsedeyim. Şimdi şurada videoyu açık ya, Ramazan Hoca açık veya başka bir tarih hocası açık. Şurada yapacağınız şey şu. Masanın yanına bir defter koyacaksınız ve kırk dakika boyunca arkadaşlar asla yorumlara bakmadan artık otuz beş dakikaysa neyse bunu hızlandırabilirsiniz aynı şekilde. otuz beş otuz altı dakika boyunca bu videolar sonuna kadar dersmiş gibi izlemenizdir. Burada bitirdikten sonra ise kalkıp ayağa tekrar yapacağız. Birazdan onu da anlatacağım nasıl yapıldığını. Evet. Video izlerken nelere dikkat etmemiz gerektiğini ve hangi kanalları kullanmamız gerektiğini ben söyleyeyim size arkadaşlar. Zaten araya video girdi ve gördünüz. Hani burada aşağı inmemeniz gerektiğini vesaire bilin. Yani ikide bir ayağa kalkıp e, ben bir çay içeyim, yok yandan başka video açayım. Hayır, kesinlikle yok. kırk dakika, otuz beş dakika neyse o videoyu izleyeceksiniz. Birinci kuralımız videoyu izledik. Videoyu izledikten sonra arkadaşlar bakın video kanalları Ramazan Yetkin olabilir. Ben Ramazan Yetkin'i öneriyorum. Başka kanallar olabilir. Hiç fark etmez. Tarihçi Rıza Hoca var mesela, benim hocam da eskiden. O olabilir vesaire. Birçok hoca var. Bunları kullanın. İkinci yapacağımız şey ise arkadaşlar video bittikten sonrasında ne yapacağız? Arkadaşlar videoyu bitirdikten sonra her videodan sonra tarih ve edebiyatta bu geçerlidir. Ben bu videodan ne öğrendim? Bundan bahsetmeniz lazım. Şu şekilde ayağa kalkıp öğrendiklerinizi yürüyerek aynı derslerde öğretmenlerinizin yaptığı gibi anlatırsanız bir on beş yirmi dakika sürer zaten, çok fazla bir şey sürmez bir konu tekrarı. Tekrar ettikten sonra bu şekilde uzanın, yatağınıza uzanın ve on beş yirmi dakika uyuklayın, kafanızı dinleyin. Tekrardan veya öğrendikten sonra. Ardından ise eğer tekrar yapıyorsanız bir konuyu ertesi gün testini çözün. Eğer tekrar yapmıyor, o gün konu çalışıyorsanız aynı gün testini çözün. Konu bittikten bir iki saat sonra, üç saat sonra testleri çözün arkadaşlar. Bu da püf noktalarından biridir ezberlemenin. Şimdi burada anlattım zaten, araya yine video girdi. Ne yapmanız gerektiğini anladınız. Ayağa kalkıp tekrar edeceksiniz ve her videodan sonra ne öğrendim ben bu videoda, bunu yapacaksınız. Ve video sırasında lütfen durdurup not alın. Bir de arkadaşlar şimdi bende test kitabı yok da. Mesela örnek veriyorum, siz konu anlatımlı bir kitap alıyorsunuz tarihten. Video dinlerken şöyle yapıyorsunuz. Arıyorsun böyle. Aa nerede? Nerede acaba? Bu cümle nerede? Ya manyak. Onu görsen orada ne olur? O orada var zaten. Onu boş ver. Konu anlatımlı kitaplar her neyse. Şu anda bunları göstereceğim. Bunlar farklı bir şey. Kullanmayacaksın. Konu anlatım kitap istemiyorum ben sizden. Almayın kardeşim konu anlatım kitap ya. Hocam ben arada bir elime bakmak için o zaman al, video izlerken kullanma bunu. Video sırasında sadece video izlenir. Bu kadar. Her derste bu böyledir. Tamam mı? Bir diğeri. Arkadaşlar video izlerken Üçüncü yapacağım şey, efektif olun, katılımcı olun canım kardeşlerim. Bakın hem video izlerken mesela hoca bir soru sordu. İstanbul ne zaman fethedildi? Hemen siz cevap verin. Örnek veriyorum. Ailenizle aran bir konuşma geçiyor. Mutlaka işte Osmanlı'dan, Kurtuluş Savaşı'nda arkadaşlarınızla sohbet geçince hemen dahil olun. Bilgilerinizi ona anlatmaya çalışın. Üçüncü, bu şekilde ezberiniz daha kalıcı olur. Dördüncü konu. Bakın arkadaşlar. Nutuk. Bu sizin müfredatınızın konusudur. Samsun'a çıkmakla başlar. bin dokuz yüz yirmi yediye kadar falan anlatıyor Nutuk. Arkadaşlar eğer ki kitap okuyorsanız sözelci ve ya zaten her insan okuması gereken kitaplardan biri e, sözelci ve eşit ağırlıkçılar. Bakın Nutuk'u okursanız eğer çok fazla şeyle ilgili bir sıkıntı çekmeyeceksiniz. Cumhuriyet tarihiyle ilgili. Ve hani ve eğer araştırma yapıyorsanız bununla ilgili videolar izleyebilirsiniz. Mesela Yusuf Kayaalp, D F T Tarih, Harp Tarihi gibi tarih kanalları var. Arada bir canınız mı sıkılıyor? Böyle animasyonlarla müfredatta olan kısımlarını izleyebilirsiniz tarihin ve daha kalıcı olur. Dördüncü yapacağımız şey kitap okumak ve animasyonel video izlemektir. Burada mesela örnek veriyorum. Ben bu kitabı okumadım açıkçası. Ermeni sorunu almış annem de. Çok üşendim okumaya, bayağı detaylı anlatıyor. Bu tür araştırmacı kitapları okursanız eğer, mesela Çerkez Ethem kitabını okudum ben. Bu da güzel bir kitaptı. Bunları öneririm. Yani bunlardan daha detaylı var. Ee, bunlardan alıp okuyabilirsiniz. Tarihi hem daha detaylı öğrenirsiniz hem de unutmanız zorlaşır. Beşinci şey. Beş konu. Bak canım kardeşim. Eşit ağırlıkçılar. Beş konu var. En önemli. Bakın geçen yıl çıkan soruları size okuyorum. Bir tane ilk çağ uygarlıklarından yorum sorusu geldi. Yorum vahiy bir soruydu. Çok zor değildi. İlk Türk devletlerinden bir soru geldi ve gerçekten zor bir soruydu. Bilmem ne Kaan'ı sormuşlardı. İslam tarihinden iki bin on sekizde ve iki bin on dokuzda sorumuz vardı. Bir veya iki soru geliyor. Yani İslam tarihi dediğimiz nedir arkadaşlar? Hazreti Muhammed dönemi, Emeviler, Abbasiler ve dört halife dönemi. Bunlar önemli. Arkadaşlar dört tane falan da yorum sorusu geliyor. Böyle detaylı konulardan, her konudan yorum soruyorlar. Bakın canım kardeşlerim. Örnek veriyorum. İlk Yeniçeri isyanı kimin döneminde çıkmıştır? A Y T sorusudur. İlk Yeniçeri isyanı Fatih Sultan Mehmet dönemi, e, Fatih Sultan Mehmet tahttayken ikinci Murat döneminde çıkmışsa bu neyi gösterir sorusu yorum sorusudur. T Y T ikinci tarzda sorular getirir. A Y T birinci tarzda sorular getirir. Altıncı özelliğimiz, yorum vahi olan test kitaplarını çözmeyeceksin. Bak sen A Y T'ye hazırlanıyorsun. A Y T bilgi ağırlıklı bir sınav ve bu yıl bence tarihten daha da zor bilgiler gelecek. Ondan dolayı bilgi ağırlıklı olmayan bir test kitabını çözme, eşit ağırlıkçı ve sözelci. Biraz sonra sayısalcılardan bahsedeceğim. Ve canım kardeşlerim, sizden rica ediyorum. Bana soruyorsunuz ne önerirsiniz? Vallahi ben bir test kitabı çözdüm tarihten. O da Ramazan Yetkin'in Benim Hocam yayınlarının test kitabıydı. Bunun harici test kitaplarını kullanabilirsiniz. Ben kötü veya iyi demiyorum. Ben onu kullandım. Yedinci yapacağımız şey.
Bakın kardeşlerim, te- çıkmış soruları çözebilirsiniz. Çıkmış sorularla ilgili sorular gelebiliyor. Örnek veriyorum. iki bin on dokuz M S Ü'de bir soru geçen yıllarda L Y S'lerde çıkmış bir sorunun aynısını alıp sordular. Bakabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. O yüzden çıkmış sorular bizim için önemli. Hem edebiyatta hem tarihte. Ha tamam, edebiyatta olduğu kadar önemli değil. Ama yine de bakmanızı ben tavsiye ediyorum. Çıkmış soru kitabını alabilirsiniz. Ve sekiz. beş konu. Hadi bu beş konudan bahsedelim. Birincisi ilk Türk devletleri. İkincisi İslam tarihi. Üçüncüsü Osmanlı kurulma. Dördüncüsü Osmanlı yükselme ve sonuncusu Cumhuriyet dönemi. Yani Trablusgarp'la başlar, Atatürk'ün vefatı ve Hatay'ın ana vatana katılmasıyla biter. Bu beş konu. En önemli beş konumuz. Bakın çağdaş müfredattan çıktı. Zaten soru da gelmiyordu sözelciler. Ve eşit ağırlıklar zaten müfredatında yoktu. Bana soruyorsun ama yoktu zaten. Zaten çıktı da yani yoktu. Bu beş konuya önem verin. Bu beş konu size neredeyse tarihin hemen hemen hepsini yaptıracaktır bir iki soru hariç. Ve bilgi ağırlıklı sorular. Tamam mı? Buralardan güzel sorular gelebiliyor. Örnek veriyorum. Sevr Barış Antlaşması ile ilgili bu yıl bir soru gelebilir. İşte sürekli Cumhurbaşkanı mesela geçen yıl, daha dündü, Tekalifi Milliye Emirlerini okudu. Ve geçen yıl Tekalifi Milliye Emirleriyle ilgili yanlış soru sordular iki bin on dokuzda. Tekalifi Milliye Emirleriyle ilgili yaptıkları bu hatayı düzeltmek için T Y T veya A Y T'de böyle bir soru karşınıza gelebilir. Tekalifi Milliye Emirlerine dikkat edin kardeşlerim. Bu da benden size bir tavsiye. Bir diğer konu arkadaşlar, tarihten tekrar sistemini anlattık, çalışma sistemini anlattık, kanalları önerdik, kitapları önerdik. Benim kullandıklarımı söyledim. Tarihten yapabilecekleriniz hayal gücünüzü kullanın. Bakın arkadaşlar, az önce dedim ya ayakta tekrar edin, yürüyün. Gösterdim size. Bunu şu şekilde sıkıcı yapmayın. Ya işte şu padişah şurayı fethetti, o geldi buraya girdi değil. Böyle hayal edin, canlandırın aklınızda. Örnek veriyorum. Surların üzerinden toplar hücum ediyordu düşmana doğru ve o anda Fatih Sultan Mehmet'in, hep onu örnek veriyorum çünkü onu seviyorum, Trabzon Rum İmparatorluğu'nu fethettiği anlaşılmıştı. Bu. Anladınız mı? Trabzon Rum İmparatorluğu Fatih Sultan Mehmet. Özdeşleştirin ama biraz uzatarak özdeşleştirin. İşte Trabzon Rum İmparatorluğu'nu Fatih Sultan Mehmet fethetti. Böyle aklında kalmaz ki tabii. Bu saçma yani. Beynin diyor ki ne kadar saçma bilgi, ne kadar gereksiz. Demek ki sen önemsiz bir şekilde söyledin. Böyle hayal gücünüzü kullanarak hatta saçma bir şekilde dahi yapabilirsiniz. Bazen saçma bir şekilde yapmanız daha e, kalıcı oluyor. Örnek veriyorum, Trabzon Rum İmparatorluğu'nun Fatih Sultan Mehmet'in fethettiğini ezberleyeceksiniz. Şu an size bir kıyaslama yapıyorum. Trabzon üniforması giyen, forması giyen, üniforma nereden geldi? Formasını giyen Fatih Sultan Mehmet ejderhanın üstünde Trabzonspor diye bağırarak Trabzon'a girdi. Aa, bak Trabzon'u Fatih Sultan Mehmet'in fethettiği daha unutmazsınız. Zaten Fatih Sultan Mehmet'in az çok görüntüsü aklınızdadır. O adama bir tane forma giydir, ejderhanın üstüne koy, Trabzon'a sok. Aa, daha da unutmazsın. Örnek veriyorum. Fatih Sultan Mehmet saraya gelmişti.
Her yeri sarıya boyayın dedi ya. Ben zaten zenginim. Paralar artık altın deyip sarayı komple sarıya boyattı. Örnek veriyorum. Bu saçma bir şey ve aklınıza kalacak. Mesela Fatih Sultan Mehmet döneminde altın para bastırıldı gibi. Bak akılda kalıcı. Saçma ama akılda kalıcı. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bakın bu videoyu arkadaşlarınıza da önerin zorlananlara. Tarih için yapacaklarınız bunlardır. Bir de test çözerken, deneme çözerken veya çıkmış soruları çözerken not defteri alın. Küçük bir not defteri arkadaşlar yanınıza. Bu not defterinden notlar alın. Yanlış yaptığınız sorular. Bilmediğiniz bilgileri. İşte Buçuktepe isyanını bilmiyorsunuzdur. Ahmet Paşa isyanını bilmiyorsunuzdur. Hemen not alın. Ve son olarak videoyu kapatmadan önce şunu söyleyeyim. Bak canım kardeşim, bu videoyu izleyenler. Hiçbiriniz Türkiye birincisi olmayacaksınız muhtemelen. O yüzden her şeyi bilmenize gerek yok. Tamam mı? Gerektiği kadar bil. Her şeyi öğrenmeye çalışırsan hiçbir şey öğrenemezsin. Neyin önemli olup neyin önemli olmadığını internetteki hocalar söylüyor sana. Kitaplarda altını çiziyorlar. Test kitaplarında soru olarak yöneltiyorlar. Önemsiz olan küçük detaylara takılma. Eğer full yapmak gibi bir hedefin yoksa tarihi, benim dediğim bu beş konu haricindeki konulara çalışma. Senin hedefin birincilik, onunculuk, beşincilik değilse yapma. Önemli olduğu kadar, yeteri kadarını öğren. Kitap mı okuyorsun? Ah, sana dediğim bu kitapları oku. Yararlı olur. Yani şu anda karantinadayız zaten. Arkadaşlar tarihte yapabileceklerimiz bunlardı. Elimden gelince yardım etmeye çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum hepinize. İyi günler.